Nasılsınız?
Merhaba. Hani şöyle kapatmayalım yolu.
Şöyle hafiften. Nasıl gidiyor? İnşallah.
İyi, iyi. Her şey harika. Sağ olun. Beklettik sizi.
Yok es, estağfurullah işimiz bu
Yok, önemli değil.
Kusura bakmayın.
olduğu için. <laughs> Tamam, neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor işler mişler?
İyi, her şey yolunda. Hani öyle.
Aileniz galiba.
Süper böyle ailecek çıktınız herhalde yemeğe.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Ailenizi yemeğe çıkardınız. <laughs> Öyle oldu bu.
Evet, aynen öyle.
Görüşmüyor muydunuz yoksa aynı evde yaşamıyor musunuz yoksa hani ailenizle?
Kimle? Ailemle mi? Yok. Hatta burada eve bakmaya geldik bu yakada.
Ha ciddi misiniz?
Evet, evet.
Kendiniz için mi yoksa?
Evet, kendime bakıyorum.
Ee, e, şöyle söyleyeyim ailenizden ayrı tek yaşıyorsunuz.
Zaten tek yaşıyordum.
Tek yaşıyorsunuz ama şimdi Nişantaşı'na herhalde geleceksiniz.
Evet. Bu taraflara bakıyoruz, evet.
O zaman bol bol görüşeceğiz gibi geliyor. Eğer buraya doğru geliyorsanız.
<laughs> İnşallah.
Biz de burada sabitiz aslında kaç senedir falan ama.
Buradasınız. Süper.
Evet. Nasıl gidiyor işleriniz nasıl?
Harika.
En son paylaşımlarınıza baktık ama işte Bursa'da böyle bir e, make-up yazmışsınız Bursa ama orada kendinize bir yer mi açtınız?
Süper.
Biz tam e, işleyişi bilmiyoruz.
Var. Evet evet Bursa'da da stüdyom var. Birkaç yerde var.
E, İstanbul'da var, Bursa'da var. Başka böyle yurt dışında falan var mı?
İstanbul'da var. Yurt dışına açılıyor şimdi. Amerika'ya açılıyor.
Amerika paylaşımda gördüğüm kadar Amerika'da.
Evet, Amsterdam'a açılıyor.
Ela Hanım tam olarak ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz? Ha.
Hmm, e, ya makyaj stüdyosu, tırnak stüdyosu, biraz işte güzellik, bakım. E, 8-9 yerde var şu an Türkiye'de.
Kadınların vazgeçilmezinden oynuyorsun. Bakın bakın.
İnşallah öyle olmayı hedefliyoruz aynen.
E, YouTube'daki videolarınız falan onlar devam ediyor mu? O üzerine.
E, etmeye çalışıyorum. Yani biraz yoğun geçiyor ama çekiyorum, çekmeye çalışıyorum.
Geri dönüşler nasıl? Yani böyle evet e, Instagram'da ve YouTube'da evet izleniyorsunuz ama
Çok iyi yani bu ara çok konuşuyorum hatta sürekli bir yerlerde birilerinin kanalında sürekli konuşmakla meşgulüm. Ee, bütün bilgileri oradan alabilirsiniz.
Son zamanlarda da hani dikkat çekiyoruz biz de hani o yüzden e,
dedi.
Evet.
bizim de dikkatimizi aş-
Artık biz de çekiyoruz magazinde artık böyle içindesiniz.
Evet.
aşk haberleri çıktı Oğulcan'la Engin'le ilgili. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
E, Nasıl gidiyor?
Doğru mu efendim böyle bir şey?
Hiçbir şey söylemek istemem. <laughs> Gerçekten hiç konuşmak istemem bu konuyu.
E, Yalanlamıyorsunuz ama e, doğru bir şey de demiyorsunuz.
Hiçbir şey söylemeyeyim olur mu?
O zaman biz size mutluluklar diyelim o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim sağ olun. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sağ olun.
Yine sağ olun.